Gençler selamünaleyküm. Şimdilik kısa bir video çekiyorum size. Pek vaktim olmadığı için. Umarım ses iyi geliyordur. Şimdi kayıt oldunuz mu? Şurada almak için tıklayın yer var. Ücretsiz robot buradan öde diyerek ücretsiz robotu alıyorsunuz. Tamam mı? Robot sayım yazan yerde de burada robotu görüyorsunuz. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Bende duraklat çıkıyor mesela. Sizde etkinleştir çıkar. Bu burada kazanmaya başlıyor. Şimdi gelelim şuraya. Burada gördüğünüz gibi günlük kazanç, bugünkü temsilci kazancı dediği yer 10.57. Yani 10 dolar kazanıyorum günde şu anda. Ekibim de şu şekil. Birinci seviye 3 kişi, ikinci seviye 863 kişi, üçüncü seviye 468 kişi. Şimdi buradakilerin hepsinden bana gelir geliyor. Ama şöyle, birinci seviye %12 gelir geliyor. İkinci seviyeden %6, üçüncü seviyeden ise %3 gelir geliyor. Yani birinci seviye üyeniz daha çok olması gerekiyor. Şimdi çekim işlemi yaptığım yere geleyim. Para çekme kaydı. Burada gördüğünüz tutar dolar olarak. Yani 13 dolar çekmişim, bir de 15 dolar çekmişim. Banka kartınızı ekliyorsunuz buraya. Sadece IBAN yazıyorsunuz yani. İsim soyisim IBAN. Gün içinde oraya aktarılıyor. Yani para çekmesi basit. Gün içinde yatıyor. <clears throat> Şundan da bahsedeyim. Para çekme işlemi için şuraya para çekme dediğinizde mesela ne olarak çekeceksiniz? 11 bakiye var mesela. Yazdım 11'i diyelim. Tamam mı? 11 dolar çekeceğim. Banka kartı diyorum. Onayla diyorum. İşlem şifresi istiyor. İşlem şifresi sizin oluşturmanız gerekiyor. Şuradan ekle diyerek oluşturuyorsunuz. Bakın. Sağ üstte ekle diyerek işlem şifresini yeni oluşturuyorsunuz. İşlem şifresiyle böylelikle kolay para çekebilirsiniz yani. Şimdilik bu kadar gençler. Yani hiç para yatırmadım ben buraya. Gördüğünüz gibi dün çekim yaptım. Hemen bakalım şuraya. Şurada para çekme işlemine. 5. ayın 17'si. Dün 15 dolar çekim yapmışım. Yani yaklaşık 207 lira civarı bir şey geldi. Ne kadar kişi davet ederseniz o kadar fazla kazanırsınız. Ve ücretsiz robot bir ay sürüyor mesela. Bir ay boyunca 10,5 dolar alacağım ben mesela. Her gün.
Bu tutar da şöyle, şu an 11.23 gözüküyor ya cüzdan bakiyem. Gece 12'den sonra 10,5 dolar ekleniyor ve robot komisyonu var şurada. 0,4 o ekleniyor. Yani gece 12'den sonra zaten görürsünüz orayı. 12.30 gibi girin, cüzdan bakiyeniz değişecektir. Yani bu temsilci kazancına göre oraya ekleniyor. Şimdilik bu kadar. Yoruma ve açıklamaya linki bırakacağım. Kaydolursanız sevinirim. Para kaybetme yok. Yani hiçbir yatırım yapmadan bu şekilde kazanabilirsiniz. Artı Mayıs etkinliği var. Yani 200 kişi birinci seviye ast. Şurada gördüğünüz bak mesela benim 3. Aslında benim ana hesap bu 3 kişinin içinde. Onun birinci seviyesi 863 kişi var. Yani şöyle diyorum. Birinci seviye üyeniz ne kadar olursa o kadar çok kazanırsınız. Diğerlerinden de alıyorsunuz tabii. Ne diyelim? Tamam, bu kadar. Tabii davet ettiğiniz her kişinin ücretsiz robotu çalıştırması yeterli. Soracağınız bir şey olursa Instagram'dan da ulaştırabilirsiniz gençler. Bu kadar, görüşürüz.